Kız ne yapıyorsun o gazetelerle ha?
Yok bir şey.
Niye topladın?
<laughs> Fenerbahçe benim, biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim? La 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 la. Fenerbahçe. La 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 la.
Ne var ya?
Fenerbahçe.
Geberteceğim seni Sıdıka. Aa, Sıdıka ne yapıyorsun? Ne bunlar? Ay, kız ne bu?
La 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 la.
Ne? Emine Beder'in yemek tarifleri. Sıdıka niye kesiyorsun bunları ha? Ne yapıyorsun bunlarla?
Ya anne, konfeti yapıyorum. Fenerbahçe'nin bu haftaki maçında hepsini sahaya saçacağım. Aa!
Sıdıka.
Bütün şahsi eşyalarım Fenerbahçe'ye feda olsun. Hatırlarsan geçen sene de abim ansiklopedi kuponlarını konfeti niyetine atmıştı, hatırlıyor musun? E?
Ay. Ah canım benim, Sıdıkacığım benim. Hii, ciz kızım benim yavrum. Ay ah, ah, abisine öfkelendi canım. Geçen seneden beri çıkaramadı o küçük aklından bunları. Hii, kız boş ver abine be. Ay o çocuk öyle rahatlıyor Sıdıka. Ben sana gene o ansiklopedilerden taksit taksit alırım kız. Bırak bunları hadi. Kesme yavrum.
Ya anneciğim saçmalama lütfen, bir dakika.
Canım benim. Bırak. Bırakma kız.
Allah Allah. Ya ben abime kuponlarımı konfeti niyetine attı diye kızmadım ki. Şimdi onları biriktirip yirmi beş ciltlik bir ansiklopedimiz olsaydı onları parçalayıp daha çok konfeti atabilirdik Fenerbahçe'me. <laughs>
Sıdıka.
İyiyim anne. Hem de çok iyiyim. Vallahi bak. Artık Fenerbahçe için yaşamaya karar verdim. Bari hayatımın bir anlamı olsun. Hem abim bana yeşil ışık yaktı. Bu hafta beni maça götürecek. <laughs> Milyonları böyle yakından etkileyen Fenerbahçe coşkusunu bizzat olay yerinde yaşayacağım.
Ne yani? Abin seni kendi elleriyle pompon kız falan mı yapacak? Oh, aklından bile çıkar sen onu. Baban ikinizi de katleder be. Benim de sağlık durumum beş yıl kadar ciddiyetini korur.
Ya saçmalama anne. Pompon kız falan olmayacağım, tamam mı? Bir bir maça gideceğiz işte. Scoreboard tarafındaki açığa otururuz dedi abim. <laughs>
Olmaz öyle şey.
Değil mi? Ben de dedim kapalı tribün tarafında oturalım, yağmur yağar falan haybiye ıslanırız diye ama parası yetişmiyor herhalde çocuğum be.
Ay, kız annesinin güzeli Sıdıka. Ben onun için olmaz öyle şey demedim kız. Abin istediği yere gider, istediği yerde oturur. Sen maça gidemezsin salak.
Niyeymiş? <laughs>
Cemiyetimizin kuralları. Çünkü evlenmemiş genç bir kız öyle bir tribün erkeğin arasında oturamaz da ondan.
E biz ölelim bari he? O yasak, bu yasak. Ne yapsak suç. Ya benim babam da, abim de, amcalarım da, dayılarım da Fenerbahçeli değil mi şu dünyada be? Benim el kadar bebekken böyle sarı lacivert hırkamla çekilmiş fotoğrafım yok mu? Ya ben maça gidemeyecek miyim be yani?
Kız niye laf anlamıyorsun ha? Baban öldürür diyorum kız, öldürür.
Zaten bir zavallı ev kızı olarak ölmeye, ölmeye, ölmeye gelmişim ben bu dünyaya be. Ya şurada zavallı bir ev kızı olarak böyle bir hafta sonunda abimle dışarı çıkalım dedik.
Ölümle tehdit ediyoruz be. Avrupa, Avrupa duy sesimi. Avrupa, Avrupa duy sesimi. İnsan Hakları Komisyonu bana temsilci gönder.
Bağırma Sıdıka, bağırma, yerin kulağı var kız. Sıdıka! Bahtsız kızım benim, bahtsız!
Ya dur be!
Ulan söyleye söyleye dilimde istenmeyen tüyler bitti bak. Gördün mü ha? Bir kere de normal bir kız olmayı dene ha? Otur böyle motif işle. Diş tartarıyla mücadele yollarını öğren. Yemek pişir Sıdıka ha? Hayatta böyle bir şey değil midir zaten? Şu noter huzurunda çamaşır falan da yıkayabilirsin arada.
Artık günümüz futbolunda da anneciğim noter var, tamam mı? Sayın Ali Şen böyle küfür edenleri tespit edebilmek için her maça noter gönderiyor. Noter huzurunda futbol izlesek de olur herhalde.
Yok ya, öyle mi ha?
Aa, ya!
Ha, Sıdıka bana bak, baban faktörünü unutuyorsun ama Sıdıka ha? Baban faktörünü unutuyorsun bak, eve gelmeni falan beklemez. O gelir maçta senin boğazını sıkıştırır salak.
Aa!
Hmm, noter huzurunda olur kız ölümün.
Sen söylemezsen haberi olmaz.
Allah Allah, televizyon oynatmıyor mu bu maçı? Televizyonda görür.
Ya şifreli kanaldan veriliyor, tamam mı? Sen söylemezsen ruhu bile duymaz.
Ay kulun şifresi öz kızla babası arasına giremez bir defa, tamam mı? Hem sen söylemiyor musun böyle ağız dolusu küfrediliyor diye? Ay çocuğum, senin bu taptaze narin bedenin o küfürleri kaldıramaz Sıdıka. Ay dudağın falan uçuklar çocuğum, böyle şey olursun, kitlenir kalırsın. Ay nereden çıktı bu maç merakı ha?
Tamam peki, ben gene dünya meseleleriyle uğraşırım o zaman. Başlıyorum. A B D Başkanı Bill Clinton gençliğinde karısını aldatmış. Kıbrıs'a ilk uçak ne zaman kalkıyor? Oradaki gerginliği azaltacak bir takım fikirlerim var. Metin Göktepe davasının uydudan izlenmesinin daha akılcı olduğunu düşünüyorum. Kız anne, sence ben astronot olabilir miyim?
Tamam Sıdıkacığım tamam, sen futbolla falan ilgilen çocuğum. Hani az tanıdığım bir alan ya orası. Çen çen çen, çenen daha az çalışır değil mi?
Ha, sen öyle zannet.
Ha?
Daha bir sürü fikirlerim var. Bak şimdi. Fenerbahçe defans blokunu kalabalık tutarsa orta sahayla bloklar arasındaki iletişimini iyi kurduğu sürede kolay kolay gol yemez hanım.
Ay, ay, ay.
Hücuma gelince orta sahaya büyük görevler düşüyor. Böyle Boriç'in çapraz koşularla açtığı koridorları bilhassa Okocha'nın değerlendirmesi lazım.
Allah'ından bul mi? Git maça da o hengamede ezil, iyice çiğnesinler seni böyle deli karı.
Fener taraftarı yapmaz öyle şey. yirmi beş milyonluk camiaya karşı lafını bile öyle konuş. Hayır, federasyona karşı ters bir tutumumuz var ama onlar da hak ediyorlar.
İyi, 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 hadi konuşma artık, kafamı şişirme, kaybol.
Veysel Hoca takımı buraya getir. Veysel Hoca takımı buraya getir.
Çağırma kız elin heriflerini bu eve. Edepsiz.
Ya hayret bir şeysin ya. Ya sen kendi ağzına söz vermedin mi? Hani birlikte gidecektik maça? Ben defansın derinlikleriyle kale önü zenginliklerini görecektim ha?
Hasta mısın kızım sen ya? Olacak bir şey söyle. Babam bizi ne yapar biliyor musun?
Ulan istifa edeceğim şerefsizim be. Aile değil şofben faciası. Ya ben dışarı çıkacağım diye o kutsal renklerin şanlı tarihini ezberledim be. Konfeti yaptım. Böyle rüyalarımda maytap salladım. Kuşçu çektim. Ulan git be git. Ama lanetim üzerinize olsun. Hakem bütün takdir haklarını aleyhinize kullansın. Top sizi istemesin de görün gününüzü. Bu kafalarla Türk futbolu buraya kadar tabii. Anne sen söyle bari ya. Olur mu böyle bir şey be?
Üç puanlı sistemde her şey olur çocuğum. Takmayacaksın kafaya.